Kalp Yarası.
Bu akşam ATV'de.
Saat 8'de ATV'de.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim arkadaşlar. Kalp Yarası oyuncularının sizlere sözü var. Bu akşam Kalp Yarası dizisini ATV'de izleyeceğiz. Bakalım Kalp Yarası dizisinin 19. bölümünde neler olacak? Herkesten ricam dizimizi TV'den izleyelim. Reytinglerimiz için bu çok önemli arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.